Hepinize, herkese selamün aleyküm. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım köydeki evimize ve köyümüze diyeyim. Hepinize hayırlı sabahlar olsun. İşe gidenlere hayırlı işler olsun. Günaydınlar olsun gönül dostlarım. Bu benim arkadaş. Yani şuradan geliyor köylüler. Ülker niye konuşmuyorsun sen orada, niye dikeliyorsun öyle diyen de oluyor bazen. İlk gördüklerinde ben zannedebiliyorlar uzaktan. <laughs> Sonra ben olmadığımı görüyorlar falan. Sevgili arkadaşlar, aylardan kış olunca, bahçe işi olmayınca, yapılacak bir iş olmayınca, hava soğuk olunca biz habura ye iç yat günlerdeyiz de. <laughs> Gözleme, ondan sonra <laughs> oymuş buymuş pide habura yapıp yapıp yiyoruz. Bugün de Şahin akşam kahveye gitmişti. Ee, anam demiş Şahin'e, sabahla gelin biz de gözleme yapan, ben gelin çiçeği topladım demiş. Ben de hamur yoğurdum. İnşallah şimdi anama gözleme yapmaya gidiyoruz da işi, bu yediğimiz hamurları eritebiliriz. Şahin'e zararlı aslında, tabii bana da zararlıdır. Herkese zararlı olabilir hamur işi. Çok yedi, yediğimiz zaman da böyle ara sıra da işte kaçamaklar yapıyoruz, yiyoruz, diyoruz ve görüşürüz inşallah arkadaşlar. Hadi bakalım, Allah emanet olun. Kendinize iyi bakın da video burada bitmiyor, tamam mı? Biz gidiyoruz gari. <laughs>
Tutar hepsi.
Yansın ya.
Hı. Hı. Çık.
Şahin'in olmazsa olmazı yaz kış kahvaltıda yaş domates, taze domates.
Evet, evet, evet. Kuru da yerinde, şimdi kuru yok burada yani.
Ha, evet. Soba yanıyor.
Tabii.
O iyi. Yumurtalar kaynayacak. Kahvaltımızı yaptıktan sonra başlarız bir de etme.
Domates, salatalıklar doğrayacağım. Öyle yaparız herhalde.
Öyle yaparız. Gay öyle oldu zaten.
Tabii, aynen.
Yani saat on.
Tabii.
İyi, kolay gelsin, ben de içeride hazırlayayım.
Hiç sağ olasın. Tamam oldu.
Soba güzelce kütür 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 kütür. Yağını da iyi yaktım Şahin'e.
Hı hı.
Çay da kaynıyor.
Aynen.
Bu da kaynıyor. İkisi de kaynıyor.
Hepsi aynı.
Çay mı atacağız?
Kuşburnu atalım.
Ha, kuşburnu atacağız.
Evet.
Tamam. Kuşburnu atalım.
Tamam.
Hava da güzel bugün değil mi?
Güneşli hava.
Güneşli de soğuk yine de.
Ha, güneşli de. Evet.
Öteki şeyde. Tuzlukta.
Sofra bezini bulamadım bana ben. Nerede o acaba?
O o da şeyde masanın kıyında ye, kırmızı bir surfa ver.
Tamam.
Bir surfa ver çok da. Ne yapını getirsen getir.
Kırıldı gay iyi ya. Çok
Bıçak vardı burada.
çok övündü. Ha, ben öyle kırıyorum. Bardağla kırıyorum. Tamam gay kırıldı kırıldı. Bir avuç yeterli. Hı. Kuşburnu kışın iyi gider.
Çok az topladım işte.
Yeter yeter.
O da top.
Daha varmış biliyor musun? Çayırcalarda. Şahin ben topladım.
Baba.
Nerede o kaldı onlar? Bir avuç bir pişirim.
Arabada poşetteydi herhalde.
E onun bunun süzgeci yok.
Hmm. Ee, süz.
Süzgeci gerekiyor hani at o bir şey olmaz.
Ama büt kırdık. Diken diken oldu. Kırdık.
At, at oraya, at oraya küçük şey at, küçük yıkandıkça üstüne at.
At at bir şey olmaz o çöker o.
Hmm.
O hiçbir şey olmaz.
Şeyin küçüğün süzgeci var mı? İyi o zaman onu atam.
Vay onun, onun süzgeci.
Var onun var.
Aynen.
Vay.
Hmm.
Onun süzgeci var.
Nasıl kaynıyor? Çok yandı soba.
Evet.
Şimdi geçer o acı suyla
Kütür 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 kütür.
Geçer o. Hı.
şeyler var.
Hmm.
Ben onun tuzu kapağını alan gibi.
Şey anne, tuz açık kalmayacakmış, uçuyormuş.
Açık koymuyorum ben bütün odada da şey kapağının
Hmm. Bunu kapasam taşçık. Öyle yarım koyayım bari.
toplayayım.
Portakal kabuğu, doğal koku. Şöyle şurada mis gibi ısındıkça ısındıkça kokuyor. Anam bunları satacakmış, kurutuyor. Alıyor Habibe. Satıcı Habibe alıyor bunları. İki tanesi de burada mis gibi mis gibi eve parfüm saçsın. Çıktı mı bizim kuşburnu? Hmm. Çıkmamış daha. Bakalım çıktı mı?
Çatallar burada.
Koca bardak.
Çıkmıştır o. Üstte bir daha su koyacağım onu, tamam.
Olu olu olu. Tabii tabii koyacağız gayet.
Ha.
Hı.
Dökülmesin.
E, acık da kekik ataydın içine.
Gerek yok ana. Kapağını açıver.
Kekik atı, kekik atılıyor mu kuşburnuna karışık?
Niye? Ne bileyim ben.
İyi atıp atmayan bir de ikisi şey olur, fayda yerine zarar verir.
Ne olacak be?
Ha?
Bir şey olmaz.
Anne biz neyden biliyoruz olmayacağını değil mi?
E, kekiyle bunun ne ilgisi var? Fazla çıkma anne.
Hı hı.
Vay be. <laughs> Çöpçüler diyorum.
Ne?
Orta yerine burağı vermişler, boşaltmış.
E ölsen inmiştir de düzeltmiştir.
Düzeltmemiş, düzeltmemiş. Ta ortada duruyor.
E bir daha gelen araba bir daha vuracak.
<laughs>
Yolun üstünde hiç.
Hayır, beri doğu getirmiş çöpleri. Çöpçüler de diyorum, çöp almış da diyorum.
Orta yere koyar.
Yolun orta yerine koy vermişler diyorum.
Yo çöpçüler diyor, deptim öyle koyuyor.
Onun üstüne su doldururken şimdi gene kaynasın ya.
Ben bunun üstüne kaynayan şu çaydanlıktaki su
Koyuyor.
Ha, ondan doldur.
Kaynadı.
yok mu? Onu onu
Çaydanlıktan doldur.
Ha olur çaydanlıkta.
dolduracağım.
Ha, gene kaynasın gene.
O da fıkır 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 fıkır. Biz onları içesiye kadar o iyice ne olur
Evet.
Evet.
biliyor musun? Çay rengini alır.
Çay rengi olmasına gerek yok. Bu zaten özütü çıktı onun ya.
Evet.
Ben bu çaydanlığın üstünü sulavarken dolduran da yine lazım olur.
İnşallah suları kesmez. Kesiveriyor şey. Keser de.
Ali herhalde kesmeye gidiyordu temin. Ali.
Git, ne yana? Aşağı mı?
Yukarı.
Gitmiştir kesme. Bilmem görmedim.
Ye. Yemek koyar mı? Daha yer misin?
Koku yer, yemez bilmem.
Tamam.
Koku ne de olsun ısınsın.
Tamam.
Şu anda daha kesilmemiş. Sular duruyor. Birazdan Ali geziniyordu. Hem de tertemiz etmiş canım oraları.
Nere?
Süpürmüş Ali.
Ali süpürmemiştir. Onu soğuk süpürmüştür vallahi.
Süpürmüş.
Süpürmüş mü?
Ha, mis gibi etmiş.
Gel.
Anne al ısını ekmek.
Ihı bak ıhı ısındı. Mehmet gidiyor.
Bu Mehmet de bak iyi ha, hayırsever.
Hmm.
Evet.
Hemen seydiyor herkesin bir şeysine.
Seyit, Seyitcan yarım.
İyi Mehmet iyi.
O da kayfada bakmayacağım
Hı.
Ha, tabii insana yardım.
oradan şey.
Hepimiz yardım ettik ya.
İnsan insana her zaman şey olur. Bugün benim başıma ise yarın onun başına.
Tabii.
Fırında ekmek yok değil mi?
Var.
Ha, çok koymuşum lan.
Yanması. Onlar çıkar da yeni koydular.
Şimdi yeni koydum daha.
Hı, tamam.
Yanmaz gari.
Yok geçti zopa. Yandı geçti.
Yandı işte kurudu. Dün,
Allah'ın emri yolda kalana, darda kalana yardım edecek.
evet. O sevgi şeylerden doldurdum sopa böyle yan, yanınca geçince.
Hmm.
Akşam sakız elindeydi sakız etme.
Hemen yansın bitsin ondan. Dolduru doldur ve köz oldu mu?
Hmm.
Onları bu, onlar kızıyor, yanıyor deyince.
Sabahla doldurdum, akşam namazında yaktım zorla.
Bakayım.
Sonra
Hmm.
Hmm.
o közde kızmam şey olmuş, kurumuş ama yanma nasıl bir şeyse.
Kö He.
Bir de kokuyor.
Nasıl kötü mü kokuyor?
Kötü değil de kokuyor.
Mis gibi koku lan.
Mis gibi onun kokusu ya.
Hmm, kokuyor daydı şeyde.
Çam gibi.
Kardeş çok dayı kokar.
Hmm.
Ben de közün üstüne kıza da tuta, geç tuta iyi olur diyordum.
Geç tutuyor şey.
Yandı mı sonra onları yakınca közü oluyor mu?
Sonra yandı ondan, ondan yaktım gay. Akşam namazından sonra yaktım zaten.
Bir fark ettim biliyor musun? Kuru odun olsun, kuskuru, yağmur yaşını yesin.
Evet.
Yağmur suyunu çeksin içine.
Hı hı.
Asla yanmıyor, sövündürüyor ocağı ama dalından yeni kesmiş odun yanıyor.
O yanıyor.
Hmm.
Turp tuttuydum. Onu bir de üstüne bir havucu verdim.
E kalmış dışta ya.
Onu e, onu unut, yiyecektim.
Neydi o?
Unutmuşum. Unutmuşuz, kokuyor orada. Orada dışarıda kokuyor turp. Yani dışarı attım ya.
Tut reren. <laughs> Tut rendereledim diyor. Üstüne de havuç, unuttum yemeği diyor.
Ha.
Kokuyor diye dışarı, dışarıda durup duru.
Dışarı kapadım, <laughs> gel attım oraya, dışarı kapadım, kokmuş.
İçeri koku diyor.
Turp yaprağı kokuyor.
Kokuyor orada, bir şey vardı mı kokuyor.
Turp kokar mı?
Kokuyor. Baklıcı vardı, onu yedim, yedim, yedim.
Ne?
Baklıcını <laughs> yedim, yedim kabından.
Onu haşladım çok güzel oluyor.
Hmm.
Onu çerez gibi yiyorum.
Evet, öyle yedim.
Hmm. Çayına taşlayıvereceksin, yiyeceğiz. Değil mi Şahin?
Ne?
Bakla içi.
Ha.
Baklıcı. Ekmek, ekmeksiz de onu yedim, yedim. Hoşaf koydum geldim, ondan yedim. Tut da kalmış orada. Pilav pişirecektim aslında da. Tut bu anı sürttürdüm.
Ölünce yenmez mi gayet otur?
Çakılar yenmemiye dökmedim, yiyeceğiz.
Yenir de.
Çakırlar kesine de gidince orada yoruktum gelince kendime kıldım hemen. Yani pilav da aklımdan geçmiş. <laughs>
Hmm, bir şey oldu mu pilava gerek yok. Tarhana ne oldu mu ya? Ekmek var ya. Ekmek yiyoruz zaten çok.
Evet.
Bu sıra biz ekmeğe düştük.
Unuttum ben.
Ekmeksiz de doyulmuyor. Şu diyor, Gülper'in bakkalı da olmasa ne ederiz ki? Kapatacağım diyordu bir ara Gülper'i. Kapatma Gülper dedim.
Kapattıydı canım.
Yine tüpümüzü değiştiriyoruz. Çakmak bitse alıyoruz.
Evet, şey ortası oldu mu?
Anne domates ye. Hı.
Yedim ben. Şey, yerim şunların orayı ben.
Hı, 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 hı.
Gülperi İzmir'e gitti.
Kızlar olmuş.
Doğmuş mu?
Kız mı olmuş?
Hmm.
Kız diyorlar sizi.
Hmm.
Dün Şükür amca iline dedi ot toplamaya gider. Daha.
Hmm. Diyordu sen.
Onu götürdüm kuşuya da.
Aa, e bu
Gezemiyor da. Eğindi arabadan gezemiyor bu sefer.
aa, buldu mu? Vay.
Acık bulmuş.
Azıcık.
Hmm.
Herkes yumurtasını yesin bak. İki iki. İki ana senin, iki Şahin.
Ben de,
Ben birini yedim.
ben de yerim birini.
Bir yumurtamı da alayım. Heh. İkisi de sen ikinizin. Yumurta iyidir soğukta ya. Haşlama.
Hiç ya aylak durmaz buralarda da.
İyi.
Arı yaban bir şey.
Arısı var mı büyük babam?
Vay ya Gülperi güvenmişim bir şey diyordu. Sövünecek diyordu.
Çalışan Allah verir değil mi?
Evet.
Çalışıyor adam ya tabii canım.
Uğraşıyor dağdan.
Evet.
Adam dağdan topluyor.
Kimseden istemiyor, dilenmiyor ya. Adam topluyor, satıyor. Kim ne diyebilir ki ona yani?
Uğraşıyor.
Ne güzel bu yaşta adam mücadele ediyor. seksen iki yaşındaymış yani.
Evet.
Ne koca çınarlar geldi geçti değil mi Hasibe abla? Büyüğünden döndü. Oradan Çeneli. Hepsinin şeysi bu sene Cemile'nin. Ha, geçen sene bu aylarda Cemile'nin evinde oturmaktaymış sen.
Bak.
Hiç insanın olacağı belli değil.
Bir günden bir güne bile şey olmaz.
Ekmekler yanması götürüyor işte.
Ekmek yanacak bir şey kalmadı.
Tamam, tamam.
Kurumuştur.
Zoba. <laughs> Sen zoba sövündün ekmek yanar mı? Al hem çıtır çıtır.
Yanar kurumuştu.
Ya.
Kuru
Oo çok güzel olmuş ha. Aha, yumuşacık marul gibi. Hı. Ye. Hı.
çıkmış.
Çıkar çıkar yeter. O durdukça çaya benzer. Hı, dökmeyeyim.
Kapandan sıçrar.
Ha.
Çaya benzer. Kıpkırmızı oluyor.
Bizim bardaklar da ambar gibi.
Çok büyük.
Büyük de iyi oluyor ama. Bir kere dolduruyorum. Kalk.
Bilerek öyle iş ettim. İkide bir kalkıp elmeyeyim diye. <laughs> Yumurtanın alanı.
Çok büyük. Çok.
Karavaya döndü. Gözünü sevdim.
Allah karavaya dönmesin.
Dört gün yağmurlu gösteriyor ama.
İnşallah ya.
E hani yağmur? Ha sabah çiledi biliyor musun yağmur? Ben kalktım ya Şahin.
Evet.
Ben baktım.
Dışarı oduna gittim. Yağmur hafif hafif böyle.
Bakmadım.
Çileyordu.
Namazını kıldım.
Yağmadı, arkası gelmedi.
Hmm.
Yaşamam valla.
<laughs> Biz de yaşamıyoruz.
E, yatıyorsun yatıyorsun kalkıyorsun böyle.
E öyle oldu zaten.
Kahvaltı ediyorsun. E, oradan ben bulaşıklar yumeden öyle okunuyor.
Öyle oldu.
Bulaşık yiyorsun, nurlar süpürüyorsun. Odun çıkarıyorsun, sobayı yakıyorsun. Derken öyle bir de akşam oluyor.
Bir de akşam oluyor.
Öğle yıkılıyor, kindi oluyor, kindi yıkılıyor, akşam oluyor.
Evet. İşte bir çakırlar kesene gittim. Dün öğlem hemen kıldım, hemen gittim. Şimdi ben yola da gelirken okundu.
Arasında bir buçuk saat var.
Hı, o yavaş yavaş gidiyorum bir de.
Hmm.
Otur otura.
Biz gelirken karşılaştık anamla orada da oturuyormuş.
Hı.
Kim dokunuyor oradan da?
Hı, kindi okundu işte. Ben eve çıkmadan kindi okundu o haftasından hemen durdu kindi.
Hmm. Biz öğlen geldik, Şükür amcayı koydum ben. Şey dedi, Salih dayı falan hadi gidelim bakalım gelelim diyerek bir daha gittik.
Kendimi kıldım.
Deledir yanına gitmişler.
Hmm.
Ama bulamamışlar.
Oğlan oluyormuş ya.
Bulamamışlar.
Bulamadı ana ya biz adresi işi ettik.
Hmm.
Allah bereket versin.
Bilmiyorum.
Yiyin.
Kuşburnunu iç.
İşçi. Bir daha işçi.
Şey, iş çok
Ha, ha şöyle. Böyle yumurtasını herkes yedi mi rahat oluyor.
Hı, yetki.
tertemiz oluyor.
Tertemiz ya, bitirin.
Ertesi güne geliyor gök,
Sufrayı temizleyen gay. Sofrada bir şey kalmaz.
göm gök oluyor ertesi gün.
Göm gök oluyor. Onu da bırak.
Hı.
Her gün havalar soğuk ya, yumurta yememiz lazım diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Hı.
Ana doktor bana dedi ki yumurtayı haftada bir yiyeceksin. Ben de her gün iki yumurta yedim.
İyi öyle.
Karaciğer yağlanmam bitmiş.
Hı. İyi, çok şükür.
Geçti.
Heh.
Öyle.
Ama ekmek yemedik, hazır gıda yemedik. Sonra
Hazır gıda hala yemiyorum hiç yani.
Evet, yemeyeceğim.
şey e, enginar yedin ya sürekli.
Hmm.
O iyi geliyor işte.
Evet.
Enginar gozalarla kaynatıyoruz.
Evet.
Diken, enginar.
Hı hı. Evet.
Diken kaynattık.
O diken, diken nesin kaynatıyor?
Gobaklar yok mu?
Hı.
Suyunu içiyorum, saplarını.
Hı.
Ana soya da yedik ya.
Hı hı.
O filiz gibi böyle.
Hı, evet, evet.
Oğlanı, yaprağını
Taze yiyene o dikenler ufak taze iken haşla haşla ye ıspanak gibi yani.
Evet. Hı hı. Evet.
şey kavur kavur ye, bek tatlı
Hı.
Kavur kavur ye yani.
oluyor değil mi?
İşte o dikenler oğladı var çakırlar kesin.
İşte onlardan böyle gaz gaz haşla ye.
Şimdi onları kavuracaksın, yiyeceksin. Çok faydalı karaciğere o.
Evet.
Hmm.
Şahin
Kuşunu hep bir de şey bir de yani o hiç otlu bir de sızdırmazdı bezmez. Dik golla koca olan ilandan o gök dikenler teze teze oluyor ya.
Heh, bak. Evet. İşte
Onları
diken de tatlı oluyor.
o. Ha.
Bak ne ıspanağa
tatlı.
Onun var ya çok
benziyor.
Evet.
şifası var. Her acayip yani.
Hı.
Şahin bak şeye de benzemiyor. Ispanağını bek tatlı.
Evet.
Sulu sulu.
Evet.
Evet tatlı. Yalnız kartalım ağzına batar. Tazeyken yapacaksın yani.
O buruşu verir. Gayet girmez de.
Hmm.
Şahin nasıl yedi biliyor musun? O tazeyken En tazeyken öyle ovaladı ovaladı limon sıktı
Hmm.
Hı hı.
yedi.
Evet.
Az bir şey olunca.
Teze teze oluyor o.
Ha, kartınca kavurduk kavurduk yedik.
Hı, bir kat öyle hemen ıs, ısıcak.
Sonra tohum oluyor ya ana Haziran'da, Temmuz'da.
Hı hı.
O zaman da öğüterek balın içine katıp yedim yani.
Hı.
Sonra filizleniyor ya. Çoban kana kırıyor yedik.
Yedik.
İşte olanı soyduk soyduk tabağa doğradık. Tuzladı öyle yedi. Kartalınca o kellesini kaynattık. Suyunu içti. Tohumlarını öğüttük. Onu kaynattı içti. Hiç dikensiz kalmadı. Enginar çıktığında da gozalarını böyle bütün bütün gozalaklarını suya attık.
Evet.
Kaynadı kaynadı. Suyunu böyle içiyor. Yapraklarını da o yenen yerleri sert olmayan yerinde uçlarını sıyırdı.
Hı.
Ama hep böyle diyet ettin ya.
Evet.
Evet.
Ondan şey oldu, karaciğer yağlanması geçti.
Çok şükür bak.
Çok şükür sabır ettin mi oluyor.
Ama geçiremem bazı.
Ana dikkat edeceksin ya.
Sabır etmiyor Sabır edeceksin acık
Hı.
Tamam.
ya pervizin şeyine, doktor bir hastalık varsa ilacına, modern tıpa güveneceksin yani.
Tamam. Takviye aldık.
Ekmek yemedik.
Tabii.
Ekmek az yedim. Çok az yedim. Bir dilim günlük.
Tabii.
E baştan üç ay yemedik ya.
Evet.
Üç ay biz ekmek hiç koymadık sofraya da. Öyle yazdım ben.
Baştan hiç yemedim de baktım hoca yok dedim bu öyle olmayacak yani.
Zayıfladık iyice de.
Evet, azıcık olsun yersin ekmeğin yerine.
<laughs> Sonra birer dilim birer dilim yedim artık yani.
Ekmeğin yerine bir şey tutma.
Hmm. on kilo verdim ama on iki on iki kilo verdim yani.
Pilav ye, bir şey yemez şimdi.
Bir şey ama ekmek kadar tatlı bir şey yok dünyada ya.
Tamam.
Evet.
Ekmek, biz ekmeğimiz yok diyenler bize garip gelmeye başladı. Ne edecekler onlar ekmek?
<laughs> Evde ekmek bulundum.
Ekmek yok, hiç yok, evde de yok.
<laughs> Ekmek istemiş. Biz ekmek yemiyoruz.
Ha.
Bir adam onun yerini sürüyor. Kimi diğerini görünmüyor, ağzını yüzünü sarmış karşıdan. Ben Ülker dedi. Ey dedim, buraya gel buraya dedi. Telin dibine vardım. Ekmek torbamı evde unutmuşum. Bir dilim ekmek ver dedi, şekerim düştü dedi. Allah'ım ya Rabbim dedim. Şimdi ben öyle bir durakladım, evde ekmek yok. Evde de ekmek yok, başka şey versem olur mu dedim. Sen de dedi, başka şey bende de var dedi. <laughs>
Aa, bisküt falan.
İşte yem, o ekmeği istedi yani.
Hmm.
E, tamam verecektim, istemedi ekmek.
E, yine sen de acık bulunduracaksın yine de. Aç geliyorsun.
E, ama yemiyoruz.
Yeme var.
Ama ev, evde olursa Şahin'in can çekiyor, yiyor.
Hı.
Ne edeceğiz? Ben sabır edebiliyorum. Şahin yiyecek. Önce baştan saklı yiyordu.
Hı.
Ekmekleri özleme yolladım. Kırıklarını da doğradım hayvana yesin diye. Ek, üç ekmek vardı. Hepsini özleme verdim. Evde bulundurmadım, mecbur yemiyorum. Evde olursa gözüm onda.
Evet. Ekmek yeniyor öyle.
Kalkmış da saklıca yiyordu, yakaladım gece.
O yasak, bu yasak, şunu yemeyeceğim, bunu yemeyeceğim.
Evet.
Hiçbir şey kalmadı sudan başka ya.
Evet.
Ben de evde bulundurursak bu yiyecek diye sak ekmekleri evden yok ettim. Bomboş. Dedim şimdi.
Yani dedim baktım hastalıktan ölmeyeceğiz ama zayıflıktan öleceğiz dedim ye. <laughs>
Ne kadar yemek yersen ya illa öyle o kadar olsun.
Misafirliğe geleceğiz diyenlere iki ekmek alın gelin çünkü ekmek yok biz yemiyoruz.
Tabii. Evet.
Tamam ben de biliyorum dolaba bulundursam. Ama Şahin'in gözü orada sürekli dolapta. Alacak yiyecek. Yedirmemem lazım.
Evet.
Doktor yedirme kes dedi. Ekmeğe tak kes dedi. Nasıl açıklayabilirim? Ne diyebilirim ki dedim. Bizim evde ekmek yok biz ekmek yemiyoruz dedim. Hadi sen de.
Ekmeksiz ev mi olurdu?
Evet.
<laughs> Olsa ben canımı sakınmam. Oradan.
Evet.
Ben onu hep çocuk gibi takip ediyordum. Her öğün dikenini, enginarını kaynatıyorsun. Aman iç, ye. Şey diyordu bizim eve gelenler. Dişi dukun gazı gibi. <laughs> Hapları suyu al kahveye git. Öyle diyormuş ya. Bir bardak su alıyormuş Fadime abla.
Hı. Evet, evet.
Hapı da eline kahvenin, kahveye hapın işte evden kahveye gel gelirmiş.
Ünlü çok zaman buralar.
Ha, geçen ben
Hmm.
Ünlü, ünlü.
kahvedeydim çağırdı.
Hmm.
Sen niye gelmiyorsun eve dedi yani.
Onlara geç, geçen senem daha evvel senem bilmiyorum ne, ne diye. Kurbanlık geçi gütmeye gitmiş o şeyin, Ümon evinin oğullara. Kayfa pişirmiş. Öyle oraya kayfa.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ben de eve gelince sabır yok dedim.
Çok severmiş de kahveyi. Şimdi doktor yasaklamış.
Yasaklamışlar galiba.
Aynen.
Bana öyle diyorlar deve gelen, ne diyorsun sen? Enginar kayna diyorum, diken kavuruyorum. Ne edeceksin? Şahin yiyecek.
Aynen.
Sen de diyorlardı şey, ha Şahin bir gün gitti kahveye. Hapını içti mi ki içmedi mi ki mi dedim. E hapını al, bardağı suyu da doldur git kahveye diyorlar. <laughs> Dalga geçiyorlar.
Öyle diyor. Ünlü, ünleme geliyor oralara.
Giderim de dedim. Öyle diyor. Ben diyor saate bakıyorum diyor. Ramazan'ın diyor hap saati geldi mi hemen buradan çıkarmış. Acısa yemek ye öyle iç, hani tok içilecekse.
Evet.
Aç içilecekse bir bardak su doldurmuş. Bir de hapı <laughs> kahvenin önüne hapını at Ramazan. At diyorum diyor. Gelirmiş. Yarım saate gel hani yemek tok evde işlermiş acısa.
Gelmiyordu.
Acısa da alıp gidiyormuş. Yemeğini ye hapını iç diye.
Hmm.
Ne kadar iyi değil mi? Sular çelik gibi, el değecek gibi değil.
Ya elini çekecek.
Yok.
Herkes
Ha, Allah korusun, insanı felç edecek. Buz var resmen. Sıcak suya yıkıyoruz. Mecbur soğuk suya duruyor.
ancak yeter sen o hamur
Öyle mi?
iki üç de yağladım.
Ateş de var mı?
Köy gerçeği.
Aşağı yeresi.
Hey!
Aşağı yeresi.
Ha, aşağı yerleşiyor. Güneş enerjisi olan evlerde sular ısınmıyor. Suların aktığına şükrediyoruz gari. Sıcağı soğuğu geçtik de sular aktığına şükrediyoruz. Bu sene bu kadar akıyor. Bugün de böyle olsun gönül dostlarım. Ömrümüzden bir gün daha gitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın gönül dostlarım. İnanın ellerim çok üşüdü de yapacak bir şey yok. Suyun aktığına şükür ediyoruz dediğim gibi. E, Allah'a emanet olun. Videoya beğen atın, yorum atın, puan verin. Sevgiyle kalın.